Bugün sizlere konvansiyonel yani geleneksel tip ölçü ile dijital ölçü arasındaki temel farklardan bahsedeceğiz. Genel farkları 5 ana başlık altında toplayabiliriz. Kullanılan yöntem, doğruluk, hasta konforu ve süreç ilişkileri arasında ortaya çıkar. Genellikle kullanılan yöntem olarak konvansiyonel yani geleneksel tip ölçülerde ağız içerisine çok kaba bir ifadeyle bir macun yerleştirilerek ölçü alınıyordu. Günümüzde ise ağız içi taramalarla beraber 3 boyutlu olarak veriler elde ediliyor. Doğruluk ve hassasiyet olarak bakıldığı zaman konvansiyonel yani geleneksel tip ölçü maddelerinde bazen maddede esnemeler, bozulmalar meydana gelebiliyordu. Ama dijital olarak alınan ölçülerde yüksek çözünürlüklü kameralar kullanıldığı için daha hassas ölçüler alınmaktadır. Hasta konforu olarak bakarsak tartışmasız bir şekilde dijital ölçü her zaman daha konforludur. Çünkü hastalardaki meydana gelen özellikle öğürme refleksi olan hastalar için çok büyük bir avantaj sağlar. Zaman yönetimi olarak baktığınız zaman konvansiyonel yöntemle ölçüleri biz aldığımız zaman aslında işlem bitmiyor. Ölçüyü alıyoruz, laboratuvara gönderiyoruz. Laboratuvar ölçüyü sert materyal olan alçıyla döküyor. Daha sonra onu temizleyip yapılabilir hale getiriyor. Ama dijital ölçüde böyle bir şey söz konusu değil. Ben ölçüyü aldıktan yaklaşık olarak internet hızınıza bağlı olarak 10 saniye ile 20 saniye içerisinde ölçü laboratuvarda ve kullanıma hazır halde. İşin içerisinde benim için en önemli aşamalardan birisi olan saklama ve arşivleme durumu. Konvansiyonel ölçüleri maalesef saklayamıyoruz. Çünkü elde edilen alçı model belli bir yerden sonra çok büyük bir yer kaplamakta. Ama dijital ölçülerde bu şekilde değil. İstediğimiz zaman bundan 5 yıl öncenin, 4 yıl öncenin, 3 yıl öncenin fark ihtiyaç olmaz ama bir şekilde bu verilere ihtiyacımız olursa bunlara ulaşmamız çok çok daha kolay durumda.